Selam gençler. Eker'i özlediniz mi? Öf be kardeşim, öf be. Vallahi fena kaydım ha. İşte yeni makinam Honda CBR1000RR. Korktum. Vallahi korktum şu an. Nasıl? Selam gençler. Eker'i özlediniz mi? Bugün yeni makinamla beraberim. Honda CBR1000RR. Efsane bir makina. Biraz önce teslim aldım. Şu an Hatay'dayım ve inanılmaz sıcak var. Fazla burada vakit kaybetmek istemiyorum çünkü olduğum yerde terliyorum. Üstümde tulum var. İnanılmaz sıcak. Size motor hakkında genel bilgiler vereceğim fakat yola çıktıktan sonra vereceğim. Normalde durup da size bilgi vereyim diye düşünüyordum. Durulacak bir hava yok moruk. Evet, dayanamadık, aldık motor. Yurt dışı işini iptal ettim arkadaşlar. Baktım vize uzadıkça uzuyor. Ben de dedim ki artık yeter. Yani çok fazla vakit kaybettim. Hani hem YouTube'dan ayrı kaldım, hem makinem yok, yaz geldi falan. Ne yapacağım ne yapacağım derken dedim ki aga en iyisi sen iptal et. Olmayacak böyle. Hani beklesem vizem çıkacaktı. Vize ret falan da gelmedi ama ben kendim iptal ettim. Daha sonrasında motor araştırmaya başladım. Çok temiz 1000RR buldum bak şu altımdaki. Yaklaşık 1,5 ay sonucunda bu makineyi teslim aldım. Makine orijinal 25.000'de. 25.700 kilometre. Resmen sıkıntısız bir makina. Şu an deposu da full. Sadece birazcık sol aynasında problem var. Şöyle gördüğünüz gibi. O da düzeltilemeyecek bir şey değil. Şu an motorun üstünde Sc Project egzoz var. Full sistem boğazdan. İnanılmaz bir sesi var. Hani polis görse gel kardeşim seni bir öpeyim der. Yanağımı bir buse kondurur. O derece. Bak bize yeşil yandı, illa geçecek. Sese bak.
Aga bu ne aga? Bu ne?
Aga ne oluyor sana aga?
Şimdi Hatay'ın Kırıkhan ilçesinden çıkıyorum. İskenderun'a doğru gidiyorum. İskenderun'dan da çıkacağım. Oradan Arsuz'a geçeceğim. Güzel. Birkaç gün Hatay'dayım. Daha sonrasında artık Eskişehir'e mi geçerim yoksa başka yerlere mi giderim bilmiyorum. Ama gezeceğim. Sabah 8'de uyandım. 9'da notere falan gittik. İşte noter işlerimiz vardı. Noter işlerini hallettik. Daha sonrasında plakası 31'di. Onu 26'ya çevirdim. Bütün işlemler yaklaşık bir saatte bitti. Daha sonrasında sağ olsun Hüseyin abi sabah kahvaltıyı götürdü. Öğlen vakti Hatay usulü döner yedirdi. Üstüne bir de künefe yedim birader. Efsaneyim. Güzel. İlk çevirmeden geçtik. Umarım ceza yemeden bugünü bitiririz. Bu arada burada bir otogar olması lazım ama otogarı ben göremedim. Otogar yok burada. Dönsem mi acaba? Belen diyor ya. Ben Belen'e gideceğim. Şuradan geçeyim. Abi çok sıcak. Oha! Lastiği vurdu, gördünüz mü? Oğlum bu nasıl rüzgar? Vallahi fena kaydım ha. Ben fazla gazlamayı düşünmüyorum ya. Sağ salim gideyim eve. Rüzgar gülüne bak lan, ilk defa bu kadar yakından geçiyorum. Adana, Diyarbakır, Antep, Elazığ, Batman, Urfa, Mardin. Oraları çok gezdim ama Hatay'a şimdi nasip oldu ve Hatay beklediğimden çok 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 güzel. Gerçekten güzel. Tek problemi ne biliyor musunuz? Çok sıcak. Ve buradaki insanlar öyle bir alışmış ki ben çok sıcak dediğimde hani bu daha iyi hali diyorlar. Abi 44 derece gözünü seveyim, bunun iyi halisi mi var? Bu iyiyse daha kötüsü ne olabilir ki? Herhalde 50-60 dereceye çıkıyor.
Welcome to our realization. We can prepare to kill the operation. It ain't fair, but I feel like we're the nation. So raise the flag and do the
Motoru çok beğendim arkadaşlar. 2008 modellerde yağ yakma problemi olduğu için alt bloğu garantiden değiştirmişler. 2015 model blok var şu an üstünde. Gazlayacağım ama gazlayamıyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Makine çıldırmaya çok müsait. Şurada bir durup navigasyona bakmak istiyorum. Benzin de aldı başını gitti anasını satayım. Bu fiyatlar ne böyle ya? Herhalde doğru gidiyorum ama yine de emin olmak istiyorum. Of. Allah'ım çok sıcak. <sighs> Bu nasıl bir şehir? Şapır şapır terliyorum ya. Ben bir konuma bakayım da devam edelim arkadaşlar. Evet gençler. Yola baktım, doğru yoldaymışız ama ben size böyle kısaca bir motoru göstermek istiyorum. Burası hafif estiği için dedim ki durayım. Gördüğünüz gibi kurbağa kasa 1000RR var. Ön kısmına kendisi Honda yazmış ama tabii ki ben onu kaldıracağım. Onun haricinde karenajlar orijinal. Sadece bir parçasında boyası var. O da olabilecek şeyler. Onun haricinde full sistem Sc Project var. Efsane sesi var. Birazdan dinleteceğim. Plakam çok önemli değil zaten. Katlanır plaka ama tabii ki ben katlamayacağım. Çünkü ben değişik bir serseriyim arkadaşlar. Ben kaçmam biliyorsunuz. Makine genel olarak böyle. İşte yeni makinam Honda CBR1000RR.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.
Çok seksi değil mi be? Ha? Ben siyah seviyorum kardeşim. Siyah. Sesini göstereceğim şimdi size. Nasıl? Ateş, ateş. Sese bak. Umarım polis durdurmaz. Eğer bir ses verlerse arkadaşlar video başladığı gibi biter, haberiniz olsun.
Evet beyler. Benim kumarım biter.
Yavaştan yola çıkalım. Serinledim, iyi oldu. Şu an Belen yolu üzerindeymişiz. Kaç kilometre olduğuna bakmadım ama herhalde 15-20 kilometre. Belen'i geçtikten sonra İskenderun'a doğru düz devam edeceğim. Daha sonrasında Arsuz yoluna döneceğim.
Welcome to unrealization. We can prepare to kill the operation.
It ain't fair, but I feel like we the nation. So raise the flag and do the preparation.
Biliyorsunuz ben kolay kolay motoru beğenen bir adam değilim. Çok fazla motor araştırdım, ne alabilirim ne alabilirim diye. En sonunda buna karar kıldım ve kararımda da şu an pişman değilim.
Yaptıklarım için pişman değilim ha.
Boşa attım da zaten çevirme yok. Güzel. Benim korkmam gereken yerlerden bir tanesi burasıydı arkadaşlar. Zaten bayır aşağı. Harika ya. Vallahi harika. Şu an ne güzel bana bakıyorlar, gördünüz mü? <laughs> Korkmam gerekiyor mu? Galiba evet. Abi efendi gibi sürüyorum ya. Hiçbir şeyim yok ki. Ha, bir tane Sc Project egzoz var. Bir de katlanır plakalık var. Şimdi yorumlara Allah'tan belanı mı istiyorsun Eker falan. Bu motoru kullanan abinin boyu 1.93 olduğu için koltuk yüksekliğini kendine göre ayarlamış. Aa, gördünüz mü? Taşa vurmuş. Arabanın lastiği ayrılmış böyle. Akstan mı çıkmış? Ne deniyor ona? Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Abi var ya, Hatay'ı gerçekten çok beğendim. Gel gelelim motora. Motorun 25.000 kilometre olduğunu söyledim. 2015 motor bile olduğunu söyledim. Orijinal karenaj olduğunu söyledim. Onun haricinde değineceğim şeyler pek yok. Ama bu motorda eksik olan bir şey var. O da benzin göstergesi. Hani keşke benzin göstergesi olsaymış. SC Project'in iyi yanı motor ısındıktan sonra ses vermiyor. Ya bak mesela şu an ne kadar sessiz makine. Öf be kardeşim, öf be. Abiler kusura bakmayın, motor yeni, o yüzden birazcık heyecanlıyım. Yoksa ben böyle şeyler yapmam. Ben Eskişehir'e giden kadar bu motor 28.000'e gelir. Aha, karşıda polis motoru varmış lan. Neyse, erkeklik yapmayalım bence. İskenderun düz, evet burası işte. Buradan düz devam edeceğim. Normalde sağdan gitsem otoban.
Make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your
Aga var ya, çok fazla motorcu var. İnanılmaz. Normal abi. Kışın bile sıcak oluyormuş burası. R25. Ta ta ta.
You make me feel again.
Suffocate to make me breathe again.
Arsuz ikinciden sağ. Tamam, geldik sayılır. Arsuz yoluna döneceğim ama yine İskenderun'a gireceğim. Vallahi yoruldum lan şimdiden. Kalçam acıdı. Motorun sesi kısıldı zannediyordum. Meğersem kulaklarım tıkanmış. <laughs> Gaza dokunuyorum, makine çıldırıyor. Güzel güzel. Korktum. Vallahi korktum şu an. Bu arada gölge bir yerde durayım da tekrar nereden döneceğime bakayım. Aa, şurada durabilirim. Dörtleri yak. Anasını satayım, benzin fiyatlarında neler olmuş öyle ya. Tecavüze uğradık resmen.
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>
Ah. Baba baba. Skutercı tayfa. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Skutercılar geziyor. Abi motorcu gerçekten çok ya. Vay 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 vay. <laughs> Abi çok iyi ya. 2.7 kilometre. Vallahi var ya tam yetişmişim ha. İkincisinden döneceğiz. Kebapçı Yücel'deymiş arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Size bir şey söyleyeyim mi? Hataylılar gerçekten can bak. Lan nereye gitsem illa bir şey yedirmeceler. Kardeşim şunu ye bunu ye bak bu iyidir burada. Hani lafta falan da değil yani, adamlar harbiden götürüyor yediriyor yani. Hüseyin abi sağ olsun var ya, mükemmel beni karşıladı. Ben de zaten kendisini Eskişehir'e davet ettim.
Bugün pek gazlamayı düşünmüyorum. Böyle kısa kısa videolar atacağım ama daha sık atmaya başlayacağım. Bu arada ben buradan mı döneceğim şu an? İkinci mi bu? Vallahi kaçırdım galiba. Evet, sonunda caddeye girdim. Arkadaşın attığı konumun caddesindeyim. Çok az bir mesafe kaldı. Var ya, ölüyorum abi. Vallahi ölüyorum. Kafama güneş geçti. Bu arada neden 1000RR aldığımı kısacası özetleyeceğim. 1000RR benim sevdiğim bir makine. Özellikle bu kurbağa kasası. Bunun bir sonraki kasası, yani Ceyhun abi'de bulunan bir kasa vardı, hatırlıyorsunuzdur, turuncu renk. O kasa hoşuma gitmiyordu. Ama bu kasa benim çocukluğumdan beri hayalim. Ben de dedim ki madem 1000RR alayım. Aslında ben R25 alırdım. Bizim Discord grubumuz var. Discord grubundaki arkadaşlar dedi ki Eker abi sen R25 alma. Ben de dedim tamam, ne yapacaksın işte, takipçiler istiyor. Ben de seviyorum zaten. Dedim deneyelim. Hani beğenmezsek bir sezon kullanırız. Bakarız yani yolumuza. Azra Market. Buralarda bir Tracer olacak. Kebapçı neydi? Yücel miydi? Neydi? Yücel'di galiba. Şurada bir bakayım. Makine çok gürültülü çalışıyor. Telefonum çalıyor. Sanırım beni gördü. Beni gördü ama ben görmedim tabii ki. Gördüm. Vallahi gördüm. İyi oldu. <laughs> Sola bakıyorum. Niye sola bakıyorsam sağa bakmam gerekiyor. Muş.
Doğum tarihiniz?
Ağzına tüküreyim. Şimdi dönmem gerekiyor ama şu ileriden döneceğim. Yalnız burada da her yer kamera, biliyor musunuz? İnanılmaz kamera var her yerde. İyi bir şey. Ceza yazmadığı sürece. Tracer 700. Takipçilerim istemedi. Yoksa Tracer 700 alacaktım. Wow, çok sıcak moruk. Bu ne sıcak. Ne yapıyorsun moruk?
Geldin.
Hoş bulduk. Şöyle selamlaşayım.
Gel gel içerisi.
Sağ ol Garam. Güzel makina. Evet gençler, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Haftaya Arsuz'a gazlıyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.